Değerli arkadaşlar merhaba. Sıra ile bir kısım hisseler ile alakalı teknik değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. Bagfaş, bu kağıtta da 35 lira seviyesinde bir direnç var değerli arkadaşlar. Burada takıldı. Burayı aşacağına dair herhangi bir özel ilgi yok kağıda. Burayı aşması için endeksin fevkinde hareket etmesi gerekir. Öyle bir güç göremiyorum. Burayı test etse dahi yine aşağı gelebilir. Hatta bir parça aşağıya gelirse 30 liraya kadar belki oralarda kağıt yine cazip görünebilir. Onun dışında şurada bir düşen trend var. Burada da şu seviye yaklaşık 27,5-28 aşılarak trend yukarıya döndü. Buna rağmen burada da özel bir ilgi alaka yok. Eski 45.000 seviyesindeki bu tepeden çok aşağılarda. Burada bir parça platform oluşturması gerekiyor. Onu oluşturursa ondan sonra yukarıya doğru belki güç toplayıp hareket edebilir. Onun dışında burada şimdilik yukarıya doğru belirgin bir hamle beklemem çok zor. Biyoenerji. Bu kağıda da pek ilgi yok. Tepeye kadar geldi. 12,5 lira seviyesinden 22,5'a geldi. Genel piyasa hareketiyle beraber tepeyi gördü. Burada tepeyi aşabileceğine dair herhangi bir özel ilgi yok. Bu sebep dolayısıyla burada çok kuvvetli bir hacimle para girilmedikten sonra bu tepeyi aşabileceğini düşünmüyorum. Çok yüklenmeleri lazım. Özellikle de bir gün iki gün değil birkaç gün peş peşe yüklenmeleri lazım. Ondan sonra belki burada tepe aşılabilir. Şimdilik böyle bir yüklenme gibi bir durum yok. Üstelik şurada bir satış gelmiş. 20 liradan 18 liraya kadar bir satış, bir parça satmışlar. Burada şimdi ikinci parçayı satıyorlar. Bu sebep dolayısıyla burada dönüp tekrar geri almaları lazım değerli arkadaşlar. Bütün sattıklarını ancak o şekilde yukarıya doğru burada hareket olabilir. Ancak böyle bir şey de şu anda akla mantığa sığdıramayız. Evet, bunu da geçiyorum. Borsan yatırım. Burada bir satış geldi, bir parça satış geldi. Şu 2000 seviyesinin üzerinden, ancak kağıt direniyor. Bu hafta fiyat aşağıya düşmeyerek burada direniyor. Eğer haftaya yine yüksek bir açılış olursa, şöyle göstereyim görünebilsin. Haftaya yine yüksek bir açılış olursa yine yukarıya doğru hareket devam edebilir. Fakat açılış sonrasında dikkat etmek lazım. Yukarıya hareketin burada fre vermeden devam ediyor olması lazım. Aksi halde geri dönüşler burada tekrar şurada olduğu gibi bir durgunluk yaratabilir. Evet, CCOLA değerli arkadaşlar. Burada kağıda özel bir ilgi var ve hiç kesilmeden devam ediyor. Eğer haftaya yine yüksek açılırsa, şu an 332 lirada, haftaya yine yüksek açılırsa bu ilgi devam ederek önümüzdeki haftayı da artıda kapatma şansı var.
Hatta buradan 332 liranın üzerinde kaldığı sürece yukarıya doğru 350-360 gibi gidebilir kağıt. Çünkü kağıda haftaya yine yukarıdan açılıyorsa özel ilgi devam ediyor demektir. Çemtaş'ta durum şu şekilde değerli arkadaşlar. Bu ağır sanayi makine sektöründeki durgunluk, hisselerin geri kalmışlığı buraya da etki ediyor. Şu 13 lira tepesini aşamadı ve her ne kadar 7 liradan 12 liraya kadar yükseldi ise de yine endeksin genel havanın zoruyla oldu. Burada da özel bir ilgi yok. Özellikle bu hafta ilgisiz kaldı kağıt. Bir parça gerilemeye ihtiyacı var. Şöyle bakalım. Eğer 10 liraya doğru gerilerse burada alım düşünülebilir. Kağıt cazip olacaktır. Çünkü en azından 10 liraya alan şahıs şu 10 lira seviyesinin altına stop yazarak burada alma şansı elde edebilir. Sonra bakar duruma, yukarı giderse en azından %10 kazanma şansı olur. Belki de kağıda ondan sonra özel ilgi başlar ve kağıt yukarıya doğru giderek 13 liraları görür. Ama önce burada geri çekilme, reaksiyon ihtiyacı var. Çünkü şurada da bir direnç var. Burası 11,5 seviyesi. Bu dirence takıldı. Daha sonra 13 direnci var. Burada güç toplamadan, şurada bir miktar güç toplamadan burada yukarıya doğru buradan hareketle kağıda özel bir ilgi geleceğini zannetmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim.